21. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin açılış ve kapanış gecesine hoş geldiniz. Dünya kültürüne, dostluğuna, barışına ve dünya gençliğinin Büyükçekmece'de tarihi Mimar Sinan Köprüsü'nün üzerinde buluşmasına, kültürlerin kucaklaşmasına, sanatın sevgiyle yoğrulmasına katkı sağlayan bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma ve bu hedefimizi daha büyük koyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili kardeşim Ekrem İmamoğlu'na, hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi ediyorum.